Modül ekleme ve silme. İlk olarak Alt F on bir ile Visual Basic arayüzümü açıyorum. Tam ekran yaptım. Modüller bildiğiniz gibi bizim sub prosedürlerin çalıştığı bölümlerdir, modüllerdir. İlk olarak Microsoft Excel objeye sağ tıklıyorum. Ardından Insert modül diyorum ki geçen derste görmüştük. Bu şekilde karşımıza bir modül geldi. Buraya istediğimiz sub prosedürü yazabiliriz. Örneğin sub makro kaydı diyelim. Dediğim zaman bir sub prosedür yazdım. Hemen evet diyorum. Buna hayır diyeceğim kaydetmek için. Modül ekleme ve silme. Makro içerebilen çalışma kitabı olarak kaydediyorum. Kontrol S dedikten sonra. Ardından farklı bir e, sub prosedür eklemek istersem makro kaydı iki diyelim örneğin. Şeklinde bir sub prosedür daha ekleyebildim. Modüllerin isimlerini değiştirebiliyoruz. Burada Properties penceresi var. Sizde gözükmüyorsa Properties, Properties'i açabilirsiniz. Örneğin makro kaydı modülü bir diyelim şeklinde adını değiştirdim. Otomatik olarak modülün adı değişecektir. Modüller klasörüne sağ tıklayıp Insert modül dersem farklı bir modül daha ekleyebilirim. Örneğin bunun adını da değiştirelim. Makro kaydı modülü iki diyelim. Artık iki tane modülümüz oldu. Birinci modülümüzde gördüğünüz gibi yaptığımız makro kaydı sub prosedürleri yer alıyor, alt prosedürler yer alıyor. İkinci modülde de şöyle çift tıklıyoruz. Herhangi bir şey ya yer almıyor. Örneğin sub makro kaydı üç diyorum. Dediğim zaman üçüncü bir makro kaydı sub prosedürü ekleyebiliyorum. Prosedür ekleyebiliyorum. Çift tıkladığım zaman da modüllerin içini görebiliyorum. Silmek için sağa tıklıyoruz. Ardından remove makro kaydı modülü diyor. Kaldır demek bu. Kaldır dediğimizde hepsinin tamamen kaldırılacağı uyarısı geliyor. Evet dedikten sonra hemen şöyle yapalım. Hayır diyelim. Export olmasın. Yani dışarı atmasın. Bu şekilde modülümüzü sildik. Modül eklemek ve silmek oldukça basit gördüğünüz gibi. İlerleyen derslerde modülleri daha sık kullanacağız.